Öncelikle herkese selamun aleyküm dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, ben de çok iyiyim. Bugün dostlar sizlerle beraber Valorant Mobile'in e, iki bin yirmi altıdaki ilk videosunu çekiyorum. Nasıl? Tabii ki de ilk videosu değil ama e, yirmi altıdaki ilk videomuz böyle olsun dostlar. Hepinize mutlu yıllar dilerim. İnşallah iki bin yirmi altı bana, size ve hepimize daha iyi şey, e, daha iyi olur diye umuyorum. Her neyse dostlar, e, şimdiden söyleyeyim. Beta çıktı. Beta tabii ki de bundan üç gün önce çıktı. Bizim daha yeni haberimiz oldu. Şu anda aktifte bin beş yüz kullanıcı var. İsterseniz Valorant Mobile'in yeni kapalı betasına nasıl gireceksiniz onu gösterelim.
Valorant Mobile'de çok ping alıyorsun. Şikayetçi mi oluyorsun? Adamlar seni senden önce mi vuruyor? Bunun artık hiçbir önemi kalmadı. Artık GearUp sayesinde rahat ve hızlı bir şekilde e, düşmanlarını yok edebilirsiniz dostlar. Çinlileri yani artık yok edebilirsiniz dostlar. İsterseniz bakın şu şekilde gösterelim Gear Up'ı. Bedava ve ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz dostlar. Hemen bakın şu anda giriyoruz uygulamamıza. Valorant'ı başlattı dostlar. Standart, dinamik bir şekilde bakın önceki pinglerimde dostlar daha yüksek alırken şimdiden daha düşük alıyorum dostlar. İsterseniz bu oyun içi bir V P N'imizi görelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yandaki aldığımız e, ping değeri yüz on yedi ping'e kadar görüyoruz ve diğerdeki e, GearUp olmadan ki kullandığımız ping değerleri dostlar yüz seksen dokuz iki yüz civarları görüyoruz. Siz de GearUp'ı Play Store ve App Store üstünden bedava yükleyebilirsiniz. İsterseniz videomuza geçelim.
Dostlar buradan Mısır Kafa uygulamasını indiriyorsunuz. Mısır Kafa uygulamasını indirdikten sonra otuz sekiz otuz dokuz fark etmez. Buradan Valorant yazıyoruz hocam. Burada gördüğünüz gibi bu Valorant'ın değişik logosu. Buraya tıklıyoruz dostlar. Buraya tıkladıktan sonra buradaki defter ikonuna tıklayacağız dostlar. Gördüğünüz gibi bakın. Ee, buradan defter ikonuna tıkladık dostlar. Buradan hemen tıklıyoruz. Birkaç dakika bekleyeceğiz. Evet dostlar, ben yaptım. Şimdi sizlere hemen göstereyim şu şekil. Gördüğünüz gibi dostlar, benim yaptığım şekilde yaparsanız girme oranınız bayağı yüksek olur. Biz önceki beta'ya katılamadık. Bildiğiniz gibi cihaz uyuşmamazlığından dolayı bizi beta'ya almadılar. Bu şekilde gördüğünüz gibi böyle yaparsanız çok iyi olur dostlar. Birin, bu altıncı kısma dostlar WeChat kimliğinizi giriyorsunuz. Mesela WeChat'te V X I D yazan yerde nasıl bulabilirsiniz? Hemen isterseniz WeChat'ten göstereyim size onları dostlar. Ben şu anda arkadaşımın hesaptayım dostlar. Gördüğünüz gibi WeChat'imiz bu şekilde. WeChat'imize bana tıklıyoruz dostlar. Buradan ayarlar diyoruz. Buradan dur, yanlışa tıkladık, kusura bakmayın. Buradan dostlar Voxno'ya tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi WeChat kimliği olacak burada. Burada WeChat kimliği olacak dostlar. Buradaki WeChat kimliğimizi buradan kopyalıyoruz.
Ve buraya yapıştırıyoruz dostlar. altıncı kısma yapıştırıyoruz. Buradan yediye de telefon numaramızı ya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz fark etmez. Ama benim önerim sizlere telefon numarası yazmaktır. Buraya telefon numaramızı yazıyoruz dostlar. Buradan hangi cihazı seçiyorsunuz? Android, iOS. Ben iOS'i seçtim dostlar. Sizler de Android'siniz. Yukarıdakini seçebilirsiniz. Tabii ki de şu şekilde yapabilirsiniz. Ben iOS'i seçtim. Bana Gmail yoluyla kodu gönderecekler çünkü oyun indirmek için. Buradan dostlar dokuzda buraya da telefon numaranızı yazıyorsunuz ama buradaki telefon numarası özellikle bir ile başlamak zorunda. bir ile yazdıktan sonra zaten devamı rahat olur. Buraya telefon numaranızı mesela sıfır beş yüz seksen, doksan, altmış, yetmiş olarak giriyorsunuz. Ondan sonra buraya da Gmail'inizi yazıyorsunuz. Mesela dostlar göstereyim size xxxx at gmail nokta com. Tabii ki de ben e, xxx olarak gösteriyorum ama siz burayı kesinlikle benim böyle yaptığım gibi doldurun, dediğim gibi doldurun. Katılma oranınız çok olur. Bir de dostlar ne zaman hemen şöyle göstereyim sizlere. Bakın buradan çevirme olayımızı da bakalım isterseniz. Dostlar gördüğünüz gibi şimdi bakalım ne yazıyor, okuyalım buradan hemen. Korkusuz Sözleşme mobil oyun deneyiminin hizmet şartı işe alınması otuz Aralık saat onda başlayacak. otuz Aralık saat on. Şu anda saat kaç dost? otuz Aralık saat on demiş. Biz nereden baksam bir Ocak'tayız. Ben bu videoyu bir Ocak'ta çekiyorum ama bu video iki Ocak'ta YouTube'da olacak saat beşte. Başlayacak ve yeterli anketi doldurmak ve Celon ejderha kıyafeti, ya tabii ki de ejderha setini diyor bize, almak için e, sayfanın üst kısmındaki kalkülasyon kazanma anketine dediğim yere tıkladık. Hem Android hem iOS oyuncuları için bir deneyim yeterlilik anlamına katabilir. İşe alım talimatları, işe alım saati otuz Aralık saat onda belirlenecek. Tet kotası sınırlı oyuncular kaydolabilir. Deneyimi aktif olarak kaydolabilir. İşe alım taraması testi doldurmak vesaire vesaire. Burada gördüğünüz gibi şeylerimiz var dostlar. Editörünüzün WeChat'ini ekleyin. Cartını curtunu yapın. Ee, dostlar dediğim gibi bu olabilir mi? Bizi alabilir mi? Ee, test şeyi de dolmuş zaten. Test süresi de dolmuş. Ee, otuz Aralık diyorlar teste. Ben de fazla bilmiyorum. Ocak deneyimi hizmet adımı devam ediyor çabuk. Gördüğünüz gibi dostlar Ocak deneyimi olarak geçiyor bu. Dostlar dediğim gibi siz de Valorant Mobile'de İngilizce kapalı beta'ya katılmak istiyorsanız bu dediklerimi yaparsanız çok iyi olur hocam sizin için. Evet dostlar, siz de bu şekilde Valorant Mobile'in kayıt olabilirsiniz. Nasıl kaydedebileceğinizi, nasıl yapabileceğinizi, nasıl telefon numarası ekleyebileceğinizi veya nasıl şey yapabileceğinizi gösterdim sizlere dostlar. Tabii ki de ilk başta sizlere şeyi gösteriyor. Böyle işte WeChat'ini doğrulaman için sana birkaç e, anket dolduruyor. Bizim ilk videomuzda zaten o anketin nasıl yapılacağını biz anlattık. Ben şu anda ekrana o videonun kapakçığını da koymuşumdur. Oradan da bakıp onu nasıl geçersiniz onu da bakabilirsiniz. Dediğim gibi dostlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. İnşallah daha iyi bir şekilde sizlere anlatabilmişimdir.
Dediğim gibi iki bin yirmi altı yılı herkese hayırlı geçmesi dileğiyle. Kendinize çok dikkatli bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.